Ev Tekstili Birlik Platformu bu sefer Ankara'da. Başkan adayımız Ufuk Bey değerli Ankaralılara bir yemek veriyor efendim. Yine değerli bir Ankaralı yanımızda. Tanıyalım sizi.
Merhabalar efendim. Sefa Kırşanlı, Şanlı Home Tekstil olarak sektörde on yıldır hizmet vermekteyim. E, bu genç yaşta e, sektörde olmaktan mutluluk duyuyorum. E, TETSİAD olarak da bu yemeğe geldik. Güzel bir organizasyon. Ufuk Ocak Beyefendi'yi de destekliyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Özellikle biz gençlere e, önümüzü açmasını ve fırsat vermesini istiyoruz. Çünkü biz sektörde gerçekten büyümek istiyoruz. Kendimizi geliştirmek istiyoruz.
Zaten yola çıkarken de özellikle gençlerin altını çizerek yola çıktı.
Kesinlikle. Yani İnşallah.
Sizler için çok projesi var.
Başarılarının devamını diliyorum Ufuk, Ufuk Ocak Beyefendi'nin.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Bu akşam desteğiniz hepimiz için çok kıymetli.
Rica ederim. İnşallah. Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Ee, çok teşekkür
Organizasyonları sunan herkesten. Teşekkürler.
Evet, efendim yirmi iki Ekim iki bin yirmi beş günü TETSİAD Başkan seçimi gerçekleştirilecek. Ee, ve Ufuk Bey yola çıkarken büyük buluşma dedi. Büyük buluşma e, sloganı, sloganı e, adı altında da buluşmalarını gerçekleştiriyor. Bursa, Denizli, Ankara. Bundan sonraki durağı İzmir, İzmir'den sonra da İstanbul.